Ay Barbie, ne kadardır görüşmüyorduk. Çok özlemişim seni. <laughs> Ben de özlemişim. Gel gel, bahçeye bizim için harika bir sofra kurdum. Açsın değil mi? Evet, sabah hiçbir şey yiyememiştim. Çok açım, çok iyi düşünmüşsün. O zaman ne duruyorsun tatlım? Hadi otur da yiyelim. Tamam. <sighs> Ha? Uh-oh. Bak bak, orada senin için hamburger var. İstersen cheeseburger de var. Hatta sosisli de var tatlım. Hamburger, cheeseburger, sosisli mi?
Ben katı kuralları olan bir antrenörüm. Asla hamburger, cheeseburger, sosisli yemeyeceksin. Diyelim ki yanlışlıkla yedin. Hemen bu ağırlıkları alıyorsun.
Evet, alıyorum.
100 tane ağırlıklı mekik çekiyorsun. Başla.
1,
2, 3. O dumbbell'lar yediğin hamburgerler. Devam devam.
Ay, ay, kaç oldu? Ay, canım sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ben onlardan yemeyeyim. Şöyle biraz daha hafif bir şeyler. Tamam. Bak burada makarna var, spagetti, kremalı soslu ve şurada da taco var. Onda da bolca sos koydum. Spagetti, taco, bol soslu mu?
Asla taco, makarna böyle şeyler de yemeyeceksin. Eğer oldu da yanlışlıkla yersen. Eğimli şınav pozisyonu al.
Ne?
Ayaklar yüksekte. Al dumbbellları beline. Başla. Bunlar senin yediğin takolar, makarnalar. 100 şınav. 1, 2, 3. Hadi. Ağırlık düştü, devam. Devam et. 4.
Yok, ben onlardan da yemeyeyim. Aa, yoksa canın tatlı mı çekti? Bak burada çikolatalı sufle var istersen üzeri için çilekli dondurma ya da fıstık ezmesi ya da bak frambuazlı çikolatalı pasta. Ay, pasta mı? Sufle mi?
Benim öğrencilerim asla şeker tüketmez. Pasta, sufle asla. Duydun mu beni? Diyelim ki yanlışlıkla yedin. Çekme lastiği ve pilates topu. Yat üstüne.
Yattım.
Tut lastikleri.
Tamam.
Aç yana. Kollar düz. 200 kere. 1.
200 mü?
Hadi.
Ah,
2.
aa, kollarım.
3. 4.
Ay, yok yok. <laughs> Ben tatlı yemeyeyim tatlım. <laughs> Aa, aşk olsun, az önce açım dedin ya. Bari kola iç. Kola mı?
Benimle çalışmak istiyorsan asla gazlı içecek tüketmeyeceksin. Kola, gazoz asla. Oldu da yanlışlıkla içersen. Al traktör tekerleğini, tak direnç bandını.
Aa, aldım hocam.
Squat açık. 300 tane bir. Hadi hadi hadi. Kalk 2. Bunların hepsi gazlı içeceğin bedelleri. Kalk dedim.
Yok. Ben bir şey yiyip içmeyeceğim. Yok, hayır. Barbie, ben senin için bu kadar şey hazırlamışım. Sen yemiyorsun öyle mi? Hiçbirini mi beğenmedin canım? <laughs> O kadar da uğraşmıştım. Hayatım hayır, yanlış anladın. Böyle bir şey değil. Of.